Ve vaktuha, vakti ise kullu yevmin ba'de gurubi şemsi ila ma kable nısfin nahar. Güneşin batımından gündüzün yarısından evveline kadar. Bak, her günde güneş battı geceden, yani mesela bugün güneş battı, o günün orucu bitti. Artık gece ertesi gündür. Unutmayın bunu. Dinde gece öncedir, gündüz sonradır. Anlaşıldı mı? Gün geceyle başlar. Bu güneş battı ya, şimdi ertesi gün oldu. O geceden niyet eder. Oradan başlar. Oradan bunların herhangi birinde yapabilir yani. Buradan güneşin batımından ta güneş doğup yükselip gündüzün yarısına gelmeden biraz evvel. Çünkü ekserisi şey olacak. Ekserisi niyetli olması lazım. Bu vakit içinde niyet eder. Gündüzün yarısından evveli. Burada gündüz derken de ve neharu şer'i. Şer'i gündüz. Bu halkın arasındaki gündüz algısı değil. Şeriattaki gündüz min intişari davi fil ufuki şarki inde tulu'il fecr. Fecir vakti güneş tulu ettiğinden itibaren bu sizin işte takvimlerdeki imsak vaktidir. Tamam. O imsak vaktinden ki o vakitte ışık o doğu tarafındaki ufukta böyle yayılmaya başlar. İşte fecir tuludur. Oradan ila gurubi şems, güneşin batışına kadardır. Yani halk arasında örfen gündüz güneş doğduktan sonradır. Şeriatta gündüz, fıkıhda imsak vaktinden itibaren sayılır. Anlaşıldı mı? Ne yapar burada? Feyaksimu haze zamene nısfeyn. Bu zamanı ikiye bölersin. Bak adam başlıyor imsaktan güneşin battığı zamana kadarki saati bak. Bu saati ikiye bölersin. Ve tekunu niyetu fin nısfil evvel. Niyet işte birinci yarıda olur. Birinci ilk yarıda olacak. Bi haysu yekunul baki minen nehar ila gurubi şems eksera mimma mada. Yarıya böldün, bu ilk yarıda olacak ama öyle bir haysiyet ki geriye kalan kısım gündüzden geriye kalan kısım ta o güneşin şeye kadar, grubuna kadar olan bölüm geçmiş bölümden daha çok olacak. Yani tam ikiye böldün ya ortaya, fecrin tulundan grubu şemse kadar tam ikiye böldün, bu tarafa yakın olacak. Ondan biraz evvele kadar. Şu arada bu ilk yarıda burada niyet edebilir.